Geldik gene dükkana Mehmet'im. Hayat böyle bir şey. Hayat böyle bir şey. Ne yaptın bayramda?
Bayramda çok güzel İstanbul'u dolaştım. Metro bedavaydı ya.
He güzel. O selin içine sen de mi kapıldın?
Sirkeci'den denize düştüm.
Ya o, o ya mükemmel bir şey evet. Eminönü Survivor'ı vardı evet.
Kapatın abi, bayramda trafiğe kapatın orayı. En güzeli o. İnsanlar sokaklarda yürüsün.
Yok ya her yer yok ya her yer açılsın, her şey böyle bir şey havasında, kaos havasında e, güzel ya, bayram öyle olur.
Değil mi bayram dediğin?
Evet. Sesimiz iyi mi oğlum? Tamam, herkes yerinde mi? Ka- Kazım?
Herkes burada mı? <laughs> Onur?
Tamam oğlum. Onur nerede olacak ya?
Hala mı balayında?
Bitmeyen balaylar Onurcuğum ya. Vay be.
Dayı senin kardeşin var mı ya?
Benim kardeşim şükür Rabbime yok.
<laughs> Niye?
Evet, şükür Rabbime yok yani.
Niye ya?
Ya çünkü kar...
Dayanışma falan iyidir.
Nereye dayanışma? Onun borçlarını ödersin. Bokunu pisini temizlemekle ömür geçer yani. Ben lanet gelsin. Bende ama şeyler var. Bol bol kuzenler var böyle.
Ha.
Hepsi arar.
Öyle mi?
Dengesiz dengesiz ararlar dengesiz zamanlarda. O sıkıntı.
Kuzenlerin çocuk.
Vallahi canım sık akraba deyince benim canım sıkılıyor Mehmet'im ya. Senin tipin bakıyorum Mehmet'im. Mehmet'im sen de e, <laughs> hiç akraba sever birine benzemiyorsun, kusura bakma da. Kuzenlerini falan telefonunu açıyor musun?
Konuşuyoruz arada. WhatsApp grubumuz var.
Of, o, o kadar ağzının içinde konuşuyorsun.
Kuzenler.
Bak WhatsApp'tan konuşuyor. Açtığında da şey der Mehmet abi. Mehmet abi aradın gözüktü yani. Böyle boşa konuşur ya. Mehmet abiyle kolay değil oğlum.
Oğlum ne kötü tanıtıyorsun beni ya.
Akrabalık zor ya. Akrabalık bir kader. Yani Mehmet'im sen gerçekten biliyorsun akraba düğünlerine gidiyor musun?
Düğün zamanı geçti oğlum artık. Kimin düğününe gideceğim?
Yani bilemiyorum işte onların çocukları da oluyor. Türüyor bunlar.
Ha.
<laughs> Devamlı yürüyor bu akrabalar. Onlar bitiyor, çocukları evleniyor. Bilmem onun çocukları oluyor falan. Bitmiyorlar ki. Gidiyor musun sen mesela akraba düğününe?
<laughs> Gitmiyorum, hiç gitmem. Düğün sevmem.
Hayatta gitmez.
Düğün cenaze sevmem.
Oğlum Demirkol ailesi. Bakın buradan sesleniyoruz. Öyle efendime söyleyeyim. E, dandik dundik böyle şeylerde düğün salonlarındaki düğünde çağırmayın. Ha böyle luxury bir ortam olur falan Mehmet abinize yakışır. O zaman Mehmet abinizi WhatsApp grubundan yazın. Aramayın da. İyi dedim değil mi?
Çok iyi dedin.
Çok güzel dedim evet.
Soracağıma pişman ettin soruyu ya.
<laughs> Ya gel uf, çok büyük sıkıntı ya. Ya kardeşlik biraz aile trajedisi gibi Mehmetciğim ya, neyse.
Biz
Evet. Konuşuruz onlar evet.
yani programımız B.izlik Futbol olduğu için konuyu da buradan açtığımıza göre futboldaki kardeşlerden ve akrabalardan neden bahsetmeyelim?
He. Vallahi öyle oldu. Aa, aynen öyle. Bu, bu, bu şu trajediye bir girelim Mehmet'im ya. Şu trajediye girelim. Evin başarısız evladı ve başarılı evladı. Ya bu gerçekten büyük çile. Çok örnekleri var.
Var.
Sadece şey de değil. E, Kardeşler, baba oğullar falan da değil. Böyle bacanaklar macanaklar da var.
Hmm. Var var.
Mesela değil mi?
Kayınpederler de var.
Ha? E, e, Maradona e, Agüero'ydu.
Değil mi? Agüero.
Şey, Maradona lanet gelsin falan, kızımı rezil ettin falan mı yaptıydı ölmeden önce?
<laughs> Bir de onların çocuklarının dramı var, düşünsene.
Ya deden Maradona, Agüero, dedenle baban küsüşmüş.
Evet. Baban Agüero. Bir de şeyin de vaftiz baban da Messi.
Arkadaşım ya, futbola başlarsa çocuk gerçekten ne yapacağını bilemez. Yani ayağı titremekten.
Basketbol seviyormuş.
Oğlum muhasebeci ol.
<laughs> Boy yok onda da değil mi? Basketbol.
Muhasebeci olsun ya, kurtar canını oğlum ya. Bu kadar efsaneyle mi mücadele edeceksin? Hayatın şey olur yani, boş ver.
Çok güzel.
Boş ver gitsin. Bu, bu şey var, bu kardeşlere gireceğiz Mehmet'im.
Girelim.
Ee, bu akrabaların içinde bacanaklar da var.
Ha mesela tanıdık.
Şey vardı ya, evet, George Hacı Popescu bacanakları.
Evet.
Bunlar tam şey gibi değil miydi Mehmet'im? Ee, ya bu Hacı zaten bir albay ya.
Ha.
Efendim Popescu da öyle o ciddiyetten geliyordu, o Rumen ciddiyeti.
Evet.
Bunlar böyle sanki astsubay sitesinde oturuyorlarmış da ucuza lojmanda oturuyorlarmış. Orada da iki tane öğretmen bacı tanımışlar, çok güzel ya, onlardan da maaş gelir. Bir tane de tempra alırız, bineriz mis gibi ya. Böyle küçük hesapların bacanağı gibi ya.
<laughs>
Tam ona yakışır. Lojmanda öğretmenlerle evlenmiş George Hacı ile Popescu.
Yani George Hacı'yı az subaya benzettin ya.
Ya, öyle öyle Mehmet'im.
Tebrik ederim yani. Yani gelmiş geçmiş en büyük futbol sanatçılarından birini.
Öyle ama ama tempraya biniyordu. Cimrilikten.
<laughs> Evet, sonra e, Popescu da bayağı bir menajerlik işlerinden şey olmuştu, hatırlarsın.
Öyle yapıyordu. Evet, o bacanak biraz şey çıktı.
Yanis var bir de şey. O, o da iyi topçu.
Oğlu değil mi? Ah. Ya bu efsanenin...
İskoçya'da.
Efendim?
<laughs> İskoçya'da.
Ya İskoçya'da efsane. Evet, kadeh kaldıralım o zaman. <laughs> Yalnız Hacı'ya. Fakat bir şey diyeceğim, bu efsanenin oğulları hiç mi akıllanmıyorsunuz ya? Babanız bir efsaneyse onun yolundan gitmeyin ya. Var mı öyle bir şey?
Değil mi? Ne yapsan geçemezsin.
Nasıl yapacaksın hacı olacaksın sen tekrar işte böyle.
Değil mi? Cruyff var mesela. Jordi Cruyff.
O mesela ulan Jordi ne kadar kötü futbolcu diye benim aklımda kalmış.
Yok be abi, adam Barcelona'da oynadı. Hollanda milli takım kaptanlığını yaptı.
Evet.
Manchester United'da oynadı. Ne yapacak adam?
Ama o kader peşinden gelir.
Ama yetmiyor değil mi?
Cruyff'un oğlusun. Bu sefer derler ki adam, tamam bu kadar kariyerin var, e bir tane futbol icat edemedin mi?
<laughs>
Oğlum ondan ben yapayım yani, total futbolun başkasını mı bulayım demiştir. Yazık yani.
Hakikaten zor. Şey vardır bu kardeş hikayelerinde. Mesela bir tane çok yıldız var. Yanında da fena olmayan var. Hep şu söylenir. Esasında bu daha iyi futbolcu.
Ya o da yazık, o çocuk üzülmesin.
Nedir bunun kralı bu hikayenin?
Ya mesela e, Şota, evet.
Arçil.
Ya şu, ikisi bunun geldiklerinde.
Esasında Arçil daha iyi futbolcu.
Ama şöyle olmuştu Mehmet'im, hatırlarsan. Önce dedik Arçil büyük topçu, Şota bunun yanında yancısı gibi geldi demişti. Şota top oynadı. Ya belki de bunlar şey gibiydi ya. Bir gün biri oynuyor, bir gün biri oynuyor, bir gün Şota oluyor, bir gün Arçil oluyor. Böyle bir hayatta kurmuş olabilirler.
Olabilir.
Vallahi manyaklar. Ama genelde şu var Mehmet'im.
Dizi oyuncuları, çocuk dizi oyuncuları gibi.
Kardeş, evet kardeş e, sporcularda, futbolcularda mutlaka biri dandik oluyor.
İki tane mükemmel kardeş çok nadir. Bir tane işte onun e, tır, e, dandikler mi?
Kim var öyle? Hernandez'ler var.
Dandikleri sayarsak bir sürü dandik var ya.
Yok yok, iyi, iyi beraber giden.
Fernandez'ler güzel. Mesela iki dandikler de var. Bakın biri iyi biri dandik var.
<laughs> İki dandikler.
İki tane iyi var, dandikler var. Bu Manchester'ın dandik kısa boylu topçuları kimdi? Fabio Mabio. Mesela ikisi de dandikti.
Esasında değildi de işte Manchester o çok iyi bir döneminin sonrasına denk gelmişler.
Ya olmaz. Ama Mehmet'im kardeşsen biri e, efsane olacak. Bu kuraldır yani. <laughs> Kardeşsen öyle. Biri mesela işte Pogba.
Buna şey yapman lazım.
Adam Pogba'ydı. Kardeşi nerede oynuyordu?
Ama o da dopingliymiş ya. Gençler Birliği'ne gelmişti bir tanesi.
E işte ya o da dopingli olaydı.
Bunlar dört kardeşti değil mi? Dört kardeş.
Hocam bilemez. Başka bu Afrikalılardan kim vardı sen biliyordun Kazım.
Rigobert Song var. Alex Song. Bak o da, dayısı mıydı Rigobert?
Ya evet o var.
Amcası amcası. Dayısı nasıl da?
Onlar o kadar karışık ki mesela diyorsun ki ay evla bu babası oğlu, belki de o oğlu babası. Yaşlarını hiç bilemiyor ki. Kim kimin babası kimin oğlu bilemiyorsun ya Lukaku'la. Belki o Lukaku'nun babası o bilemiyorsun ya.
Peki Inzaghi'lerden hangisi iyiydi?
Bu Inzaghi'lerden deli gibi gol atan beleşçi kimdi Kazım?
Filippo. Pi, Filippo ha.
Filippo mu? O gene beleşçi mi? Öbürü ne yapıyordu? Simone miydi?
O da golcüydü.
Of ikisini de sevmiyorum ya.
Ama o daha iyi antrenör oldu.
Ha biri futbolculukta kötüydü, biri şeyde iyi oldu. E oradan bir aile toplantılarında şey bir denge bulmuşlardır. Ya yazık bunlara. Türkiye'de başka kim vardı Mehmet'im? Çok başarılı ve sündük kardeş.
Kardeşler mi? <laughs> Şimdi öyle dersen söyleyemem yani.
Yani neyse ne. Öyle demeyin, hayır. Hayır şey diyeyim yani başarılı kardeş, onun kadar başarılı olamayan lanet olsun seni de yanımda gezdireceğim kardeşleri vardır.
<laughs>
Ya şey var diye mesela bu ünlü topçular sözleşme yapıyorlar.
Şenol Güneş'in e, kardeşi de futbolcuydu. Bahattin Güneş.
Öyle biri yok. Şu anda uydurdun sen. Bahattin Güneş kim oğlum?
Oynardı oğlum işte. Rize'de mi oynadı? Trabzon'da da oynadı galiba.
Bahattin Güneş.
<laughs> Evet.
Şenol Güneş'in hayali arkadaşı olmasın? Öyle ya. Bak işte bunlardan bahsettim. Mesela bu ünlü topçu anlaşma yaparken sözleşmelerine şeyde uçak bileti, bilmem ne, villa, bir de kardeşimi de lanet gelsin şuraya alın diye böyle gezdiriyorlardı ya.
E, öyle de var evet.
Vallahi bak.
Bir de yani bu şey Cruyff örneğinde bir de kardeşler de var. Mesela sana söyleyeyim, hatırlıyor musun? Karl-Heinz Rummenigge'nin kardeşini hatırlıyor musun? Michael Rummenigge'yi.
Ya Mehmet'im şu anda beni in- inanılmaz bilgilere boğdun. Yani Rummenigge tektir, efsanedir, şeydir, başka yok ki.
Ama Dortmund'da iyi futbolcuydu o da ya.
İşte kaderine küstün. Abisi hayvan gibi çıktı.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun.
Yani şey, şey olarak, kariyer olarak yani.
Hangi Laudrup daha iyi?
Ha onlarda bir denge var.
He.
Bir denge var gibi.
Michael Laudrup daha iyi. Ama Brian da çok iyiydi.
Mihail tabii ki ya. İyi onlar onlar gene bir dengeli. Bu De Boer'lar da dengeli. İkiz Franklar bilmem neler. Frank de Boer. Ne de Boer? Ronald de Boer.
<laughs> Ronaldo bu.
He, onlar da bir dengeli falan. Güzel güzel.
Peki şey, hakem oyuncu akrabalıkları var.
Ha, bir bizden Erce Merce kardeşleri vardı onu işte.
<laughs> Eser kardeşler, Erce kardeşler, Arda kardeşler.
He.
Ya bunlar şimdi bayram oldu. Erce kardeşler, Arda kardeşler bayramda toplaştılar.
Ha.
<laughs> Ya yazık ya. Abilerine diyorlar mıdır yani yazıkla şuna diye, hakem olmuş diye. Ben derdim.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda en iyi hakemimiz galiba.
Ya hayır o değil.
Güzel küfür yeriz buradan değil mi?
Onun için söylemiyorum da şey yani yazık ya. Yani kolay değil.
Bir insan, bir insan niye hakem olmak ister ki?
Kardeşine üzülürsün işte, öyle bir şey olur. A, bunların babaları da kaleci miydi?
O da futbolcuydu Eser kardeşler.
O da futbolcu şeydi, evet.
Ama Erce de kaleci biliyorsun.
Evet evet.
Futbolda yapılmayacak bütün işleri almışlar.
Evet ya, kalecilik bilmem ne. Biri de var hakemi falan da yeğenlerinde yaparlarsa şey, biri de M H K'ye girer. Tam böyle kaos içinde, trajedi içinde yaşamlarını.
Huzursuz bir aile diyorsun.
Maşallah, maşallah.
Peki Hamit Altıntop, Halil Altıntop.
Ha ikizleri seviyorum ya. Ya şöyle Hamit daha başarılı tabii. Real Madrid falan görmüş ama
Damat Bayern Münih Galatasaray daha ne olacak?
mükemmel görmüş ama Halil de direğini hiç anlamazdı. Yani en azından o ne bileyim o da o kadar o kadar kötü değil. Dengeli bir şey var orada.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, ilk Türk milli takımına seçildiklerinde Halil daha iyi futbolcuydu.
Evet, golcü olarak.
Öyle almışlardı daha doğrusu.
Evet, evet.
Santrfor.
Ama baktım abim iyi oynuyor. Aman geleceğimiz kurtuldu ya, neye koşacağım falan da diyebilir insanlar.
Belli bir şeyden sonra.
Evet. Ama buna katılıyor musun?
Banka hesabı.
Yani böyle bir tane bela kardeş mesela. Mesela senin Mehmet Mehmet Demirkol yorumcu. Bir tane de İsmet Demirkol diye Kaçkar T V'de. Senin kardeşin diyor ki evet lua lua no sakatlık yes İstanbul falan diyor. Senin kardeşin.
E, how do disability? No problem.
No problem.
Peki, e, end of the season back Rize do.
Yeah, yeah, Rizespor. Yes, yes, I come back.
Yes, sezon sonu tekrar Rize'desin.
Yeah.
Uçe e, İstanbul.
Mecbur oğlum bayramda seyranda görüşüyorum.
Var öyle ya.
Şey diyor mu? Hoş geldin ya.
Ben ben daha fazla vereyim. Televizyona çıkmadı demişti bir ünlü e, teknik direktörümüz <laughs> kardeşine.
Ha. <laughs> Evet var. Yazık ya. Söyleyelim ya. Söylemeyelim mi peki?
Söyle canım.
Adnan Aybaba ya.
Ben söylemedim valla, bilmiyorum.
Tabii tabii Adnan. Gerçi Samet de Adnanlaşıyor bazen. İyi anlamda diyorum kardeşiyle yani.
E, hangisi hangi hangisi hangisi bilmiyorum yani.
Evet karışıyor. Evet çok güzel. Peki Mehmet'im renktir.
Renktir bunlar, renk.
Şimdi senin hayali kardeş İsmet e, Demirkol, Kaşgar T V'nin yıldızı.
Hı.
E, bayramda buluştun, sen lanet gelsin gene geldi dedin falan. Ne yapıyorsun lan İsmet falan dedin. Dedik abi projem var beraber yapalım falan diye seni bir projeye zorluyor. Abi Sokrates'te şöyle bir şey yapalım ne olur abi falan diyor. Ya anladın mı şimdi kardeşin neyini?
Yani herkes yapmak isterken bir de kardeşin yapmak istiyor gibi bir şey oldu.
Evet evet. Abi seni Kaşgar T V'ye alalım orada.
<laughs> Valla Türkiye'de galiba bir tek kardeşim Sokrates'le beraber program yap- yapalım demiyor.
<laughs> Ha, doğru. Herkes evet ya. Mehmet'im kimlerle kimlerle yaptın ya?
Gel.
Demirkol senin akraban mıydı? Doğu Demirkol.
Doğu Demirkol kuzen. Yok değil ya, bir şey değil.
Abi zaten o ağız, o mükemmel ağız ayrıklığı sende yok mesela.
Fahri akrab, Fahri akraba.
Tam ayrıklık. Yani tam böyle e, değil, kapalı da değil ve arada bir ayrıklık. Ya Doğu tabii ki senin akraban olmak isterdi. Gözleri böyle renkli olsun bilmem ne olsun.
Ben, ben de onu seviyorum canım, çok iyi bir insan.
Seviyorsun da ağız ayrık.
Neyse.
Bakıyorum başka kimler var.
Evet.
Peki ismi güzel olanlar vardır böyle.
Ha.
Yani ikisi bir ara böyle tekerleme gibi olanlar.
E, söyleyelim mesela.
Rene van de Kerkhoff, Willy van de Kerkhoff.
Ben olsam ülke yönetirim. Top oynayacağım ama ben de böyle soy isim olsun ülke yönetirim ya. Futbol neymiş?
Bak iyiydi onlar. Eskiler tabii o.
Çok ne?
Hollanda'dan. Yaşımız çıkıyor. Hollanda milli takımının.
Evet söyle söyle. Çok güzelmiş o isimler ya. Ha, peki şey var mı? Karı koca var mı?
Aa, var mı karı koca Kazım?
Kazım?
Sevgili var.
Aa! Kim kimle oğlum?
Aston Villa'da Alisha Lehmann, Douglas Luiz'le beraber.
Hangisi erkek bunların oğlum? İkisi de Alman ismi olduğu için karıştırdım.
Alisha Lehmann kadın, Douglas Luiz ön liberosu Aston Villa'nın.
Kız nerede oynuyor?
O da Aston Villa'nın kadın takımında.
Vay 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 vay. Peki ben senin akraban olmamı ister miydin?
Neden olmasın?
Öyle otomatik ve yalandan <laughs> söyledin ki Mehmet'im. Yani şu anda bana uydurduğumuz İsmet Demirkol muamelesi yaptın. Kaçkar T V muhabiri kardeşin gibi yaptın yani.
Hayır, bir sonraki soru Sokrates'le beraber program yapalım mı olacak? Zaten yapıyoruz.
Aynen öyle, tamam. Akrabalık böyle ya Mehmet'im ya.
Evet.
Sıkıntı. Hay. Bir Afrikalı şeyler var, aile vardı. Aileler var ya.
Pogba bahsettik o değil mi?
Lukaku.
Yo yo. Ha, o kimlerdi onlar?
Roger Lukaku, Kongolu.
Evet. Roger Lukaku tamam oldu.
Tesislerinde oynuyorlar.
A, a, anladım. Babaları oradaymış. O Golün golün kim?
Bir de bunların kuzeni Bolingoli var.
Oğlum, oğlum Boli boli bunun Romelu Lukaku'nun nesi oluyor?
Bak Belçika sol bek.
Oğlum Afrika İç Savaşı anlatır gibi anlattın ya. Yemin ediyorum o kadar karıştı ki ya. Ne, neyse işte ailecek bunlar. Zaten bunları hep söylesen ağlıyorlar ya. Koca ülkeye baktıkları için. Doyumsuzlar.
Bir de baba başka milli takım, oğul başka milli takım çok var. Leroy Sané'nin babası da futbolcuydu hatırla.
Birisi şey mi? Fransa'da oynuyor, biri bilmem nerede oynuyor.
Senegalli Fransa'da oynadı doğru. Sonra Belçika'da da oynadı.
Tamam. Tamam. Evet o işler karışıyor. Evet karşı karşıya geliyorlar milli takımlarda da.
Doğru. E Boateng'ler var ya, oynadılar karşı karşıya.
Karışık duygular yaşıyorlar. E, Kevin Prince Boateng evet. Onlar hangisi daha iyi topçu?
Prince daha iyi oldu herhalde ya.
Evet. Bir programın sonuna gelirken bir ne anladık konuşalım Mehmet'im. Arkadaşlar başarısız akrabalarınızı olabildiğince uzak tutun kendinizden. Ortaklığa girmeyin. Fazla yüz vermeyin. Evet canım, sepet canım deyip gönderin. Öyle değil mi Mehmet abi?
Doğru.
Evet. Bu iş böyledir.
Bir de şey var. Çok başarılı bir akrabanız varsa onun meslek dalından uzak durun.
Ha! İşte bu.
Değil mi?
Evet, Demirkol ailesi. Yorumculuğa başlamayı düşünen o küçük küçük genç çocuklar. Oğlum burada Demirkol efsane varken hiçbiriniz yorumcu olamazsınız. Başka kapıya haydi görelim. Güzel dedim değil mi?
Çok güzel söyledin hakikaten.
Yeğenim, yeğenlerim falan şey olsunlar.
Yani zannetmiyorum bir yorumculuk olacaklarını zaten.
Evet.
Peki başka bir dalda yorumculuk yapabilir miyim? Politika yorumcusu ya.
Demirkol ama öyle mi?
Hani belediye seçimlerinin falan.
Of.
<laughs> Girme diyorsun o top.
Yok yok girme. Sen, sen, sen ne zaman çıkacaksın siyaset yorumlamaya?
Ben mi?
Evet.
Hiç hiçbir zaman.
Zaten yapıyor. Neyse ya boş ver, tamam tamam evet. Güzel tamam. Evet güzel.
Evet. Evet.
Evet e, arkadaşlar.
Şunu öğret bana ya.
Evet değil mi? Evet böyle şey. Yani için ferahlayacak evet. Hadi bakalım neyse ne bilmem ne kafamızı boşalttık güzel bizlik konuştuk. Başka Higuenler vardı ya canım benim.
Ha doğru ya.
E, Higuain ya öbür Higuain'i Beşiktaş'a mı sattıydı?
Tabii.
Ah canım benim ya.
Ne güzel günlerdi.
Çantasında gezdirir gibi o da kısa boylu ya Higuain. Canım gezdiriyordu öyle ya.
<laughs> Tamam, kapatma vakti geldi, anlaşıldı.
Tamam o e, tamam evet. Evet, bizlik futbolun sonuna geldik. Ee, kim kimle e, abi kardeş, kim kimle e, efendim akraba, bacanak, baldız, enişte falan onları gördük.
Bir tek şeyi unuttuk. Teknik direktör kardeşleri ya da anne, ay, baba, baba oğulları.
He, var mı?
E Lucescu ile oğlu var ya.
Ya oğlumu bu şey yaptı ya bu.
Şampiyon oluyor neredeyse Yunanistan'da.
Hayır ya öf tam şey ya yani.
Geç.
Ya oğlan okumuyor ne yapak ne yapak ya lanet gelsin tamam onu ben bir yere şey yapacağım teknik adam yapacağım dedi. Lucescu son on yıldır kendine gelen teklifleri oğlum Razvan var. Oğlum oğlum iyi. Ya sen hiç oğlum diye diye en sonunda Fatih Terim'e rakip yaptı.
<laughs> Evet, Lucescu ile kapatmış olduk.
Güzel evet o var. İyi hatırlattın Mehmet'im bravo.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı söylemek istediğin seyircilerimize?
Ee, evet.
Instagram hesabına ilgili postun altına.
Evet, B-Times hesabının altına efendim unuttuğumuz işte o enişteleri, baldızları, bacanakları, görümceleri yazın. E, biz de okuyup şenlenelim o zaman öyle bir şey yapalım. Hepsine.
Tamam. Ee, bu akşam benim işim var. Kusura bakma.
Harbi mi?
Evet.
Niye?
D- d- bir arkadaşla çıkmam gerekiyor.
Ne? Kim o? Kim?
Merak etme, <laughs> merak etme.
Başka program mı yapılıyor? Oğlum ekmeğimle oynatmam. Kim ya? Tam bir şey demeyeceğim ya. Kim bir görüşelim ya.
Çok önemli birisi. Söyleyemem şimdi onu.
Kazım. Kazım'la hayatta program olmaz ya. Uf, neyse.